Selamun aleyküm sevgili takipçilerim. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün akşam yemeğimizde şöyle katmer tarzında gözlemeler yapacak arkadaşlar. Ee, bir su bardağı şöyle kara un, e, kepekli un kattım. iki su bardağı da normal poğaça kullandım undan. Toplamında üç su bardağı unumuz var. Şöyle bir tatlı kaşığı silme tuzumuz var. Mayasız, kabartma tozusuz arkadaşlar. Sadece su, tuz ve un. Hamurumuzu şöyle orta yumuşakta yoğuralım. Hamurumuzu şöyle yoğurdum. Hemen masamıza alalım. Şöyle biraz daha özleştirelim. Bakalım küçük küçük kaç tane olacak. yedi tane oldu arkadaşlar. Şöyle bakın mandalin büyüklüğünde. Arkadaşlar yumaklar bana biraz küçük geldi. Şöyle bir tanesini böldüm. Öbürlerine dağıttım. Toplamı da altı tane yumağımız oldu. Yoğurma kabımıza aldım. Tekrardan bir kap batırmayalım. Şöyle bir on dakika bekletip ondan sonra açacağım. Açması kolay olsun. on dakika bekleyeyim dedim ama bekleyemedim arkadaşlar. Bu son hamurumu öbürlerini açtım. Bunu hemen şöyle son hamurumuzu da açalım. Sonra iç harçlarımızı dolduracak. Her videomda söylüyorum hamur açma videolarında, bu yumağımızı ne kadar büyütürsek şu ilk baştakine o kadar güzel açılır. Üzerine şöyle biraz un serpiştirelim.
Hamurumuzu çıtır çıtır böyle güzel olması için hamurumuzu ince açıyor arkadaşlar. Çok küçük açmayalım. Zaten alışınca gördüğünüz gibi yufkalı ekmek gibi çok güzel bir şekilde açılıyor. Evet, inceliği gayet güzel. Şimdi ilk baştaki hamurumuz onlar dursun. Çünkü sıralayarak geldim. Bundan başlayarak iç harcımızı dolduralım. İç harçlarımı getirdim. Şöyle kendi yapmış olduğumuz köy sucuğumuz var. Sucuklar şöyle küçük küçük böldüm. dört adet yumurtamız. Yumurtalarımı da yıkadım arkadaşlar. Burada kaşarımız var, rendeledik. Şöyle tereyağımızla sıvı yağ karışımımızda erittim. Şimdi gözlememizin alt kısmının her tarafa gelecek şekilde güzelce şöyle fırçamızla sürelim. Hı, çok güzel oldu. Kenarlarını değme yerlerini de şöyle üzerine kapatalım. Her tarafı yağlanmış oluyor arkadaşlar. Bir de şu kısmını yapalım, yeterli. Hı. Şimdi hamurumuzun şu kısmını şöyle kapatıyorum yarıya kadar. Buraya yine çok hafiften, çok değil. Şöyle bir fırçamızın ucuyla sürdük. İlk baştaki elimizi yumurtamıza sürmeden önce şu kaşarlarımızı bir yapalım arkadaşlar. İşte ben kaşarlıyı Abdurrahim'e yapıyorum. Çünkü o sucukluyu bu sene sucuğu pek yemiyor neyse. Eşime de sucuklu yapacağım. Kendime de yumurtalı en çok sevdiğim börek. Tekrardan bunu üzerine kapatıyorum şu kısmını. Kaşarlarımız dökülmesin. Şöyle ucunda yapıştıralım.
Şu kenarlarına şöyle bastırarak. Evet, şunun güzelliğine bir bakın şimdi pişince. İncecik hamuruyla çok güzel bir gözlemeler duracak. Hem gözleme hem katmer şeklinde arkadaşlar. Yapmış olduğum gözlememizi kenara aldım. Hamuru böyle hepsini açınca çok güzel oluyor. Kolay oluyor. Tek tek uğraşmıyorum. Hepsini birden açıyorum. Hepsini iyice iç harcını birden doldurup sonra da pişirme işlemine geçiyorum. Yine aynı. Şimdi yağımızı sürdük. Yumurtamızı üzerine kırdım. Yumurtamız arkadaşlar köy yumurtası. Ee, geçen eşim gel bir ablanın evini yaptılar burada. O da organik. Biraz da tuz attım. Organik köy yumurtası diye vermiş. Bir tane de horoz vermiş. <laughs> Evinin işi bitince. Allah razı olsun. Buradan da o beni izliyor videolarımı. Kesesine bin bereket. Şimdi yumurtalımızı da güzelce her tarafına yayalım. Yumurtası dağılmasın diyerek. Gül abla elini niye soktun diyen olursa şimdi kapatmadan elimi hemen yıkayacağım çeşmemizi arkadaşlar. Önce şöyle döşemesini bir yapın. Kendimiz yapmış olduğumuz sucuğumuzdan şöyle ara ara zaten küçük küçük böldüm. Her tarafına dağıtalım. Sucuğumuzu yaydık. Şimdi yine şu kısmını şöyle kapatalım yarıya kadar. Bu biraz sucuklu olduğu için böyle tırtıklı gibi olacak yüz ama hiç fark etmez. O da çok güzel oluyor. Bunu da bunun üzerine kapattık. Şu kısmımıza az bir yağ sürelim. Tekrardan şöyle yarıya kadar. Bunu da yarıya kadar. Yumurtalımızın da ikisi böyle olacak. Sucuklu yumurtalı olacak arkadaşlar. Benim kendime yapacağım da sucuk koymadan sade yumurtalı yapıp böyle katlayacağım. Katlama işimiz böyle. Şimdi öbürlerini de yapalım. Gözlemelerimizi yaptık. Sıra şöyle pişirmeye geldi. Ocağımızın altını biraz yükseltelim arkadaşlar. Önce sucukları pişiriyorum. Ondan sonra peynirler, yumurtalar. Yumurtalar daha çabuk piştiği için onu en son pişireceğim. Geriye kalan yağımı da hafiften fırçanın ucuyla nar gibi kızarması için üst katına süreceğim. Önce tabii ki gözlemelerimizin pişmesi lazım. Katmer gözleme de diyebilirsiniz arkadaşlar. Kat kat olduğu için Gerçekten çok güzel bir lezzet. Bizimkiler artık sulu yemekten sıkıldılar. İnşaattan geliyorlar. Ee, sulu yemeği görünce vallahi canlar da çekmiyor. Ya sıcak olduğundan böyle hep soğuk bir şey. Artık bunu karpuz yanına ayran gibi bir şeyler yaparım. Belki bir de çorba yapayım yanına arkadaşlar. Kuru olmasını isterlerse. Bakalım bugünkü menümüz de böyle olsun. Bakın kabarmaya başladı bile. Pek güzel oluyor pek. Eğer yapmadıysanız bundan yapın. Ben bunu çok yapıyorum. Gerçekten çok da seviliyor. Evet, kızarmaya başladı. Şöyle yavaş yavaş çevirelim. Nasıl güzel kabardı bakın dışı. Oh, nar gibi. Şöyle çok az bir şey fırçamızın ucuyla arkadaşlar. Hıh, yeterli. Ara katlarına yağ koyduğumuz için çok yağlı olmasın. Yumurtalı denemeyenler vardı aranızda benim takipçilerimden. Yumurtalıyı bir denemenizi tavsiye ederim. Hele sabah kahvaltısına süper güzel oluyor. Gözlemelerimiz foşur foşur pişmeye başladı. Şöyle artık bu tarafını bir çevireyim. Oh, burası daha güzel nar gibi olmuş. Şu an altını orta ateş aldım. Bayağı bir orta, e, kıstım sayılır arkadaşlar. İçini kat kat olduğu için içini iyi çekmesi lazım. Bir de bu tarafını çevirip alalım artık. Evet, çok güzel pişti. Yeterli arkadaşlar, hemen alıyorum. Son katmerimiz, gözlememiz. Kaşarlar akmaya başladı kenarından arkadaşlar, bakın. Gayet güzel. Hop, tarafından nar gibi kızarmış. Altı da bitsin, hemen alacağım, yeterli. Bir tanesini böldüm. Ön kısmında göstereyim arkadaşlar ama çok sıcak, elim yandı. Tekrardan şöyle bir tane daha sizlere de göstereyim. Bakın. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık. Gözlemelerimizi, kaşarlımızı böldük. Şöyle bir tane de yumurtalımıza bakalım. Bunlar da yumurtalı. Bunlar da sucuklu olanlarımız. Hemen şöyle bunları da ortadan keselim. Kat arasının güzelliğine bir bakın.
Aziz Allah. Ezanımız başladı. Videomu sonlandırdıydım arkadaşlar. Kapattım yani. Şimdi videomuzu sonlandırmaya geçelim. Gördüğünüz gibi böreklerimiz böyle. Pek güzel oldular. Kat kat yumuşacık. Dışı çıtır, içi pamuk gibi yumuşacık. Beğendiyseniz kanalımızda kalın. Kanalımıza abone olursanız çok sevinirim değerli takipçilerim. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın.